Hepinize yeni bir videodan merhabalar. Bugün bu videoda neyi konuşacağız? LGS'ye son 130 gün kaldı. Pardon, 139 gün kaldı. Ve bu kalan 139 günde nasıl iyi bir derece yaparız? Ya da ne yapabiliriz? Nasıl çalışabiliriz? Eksiklerimiz varsa nasıl kapatabiliriz? Bununla ilgili birkaç kelam edeceğim. Sizler de biraz yayına gelin. Ayaz hoş geldin, aleykümselam. Öncelikle kalan her bir günümüzün birbirinden kıymetli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani bizim için şu an akan her bir saniye çok kıymetli. Bunu bilirseniz, bu anlayışla ve bu bilinçle yola çıkarsanız, şu lastikleri belki patlak olan arabalarla yolda kalmazsınız. Bir şekilde ilerlersiniz. Neden lastikleri patlak arabalarla dedim burada? Niye bu deyimi kullandım? Çünkü eğer hiç başlamadıysanız ya da böyle yarım yamalak başladıysanız çok sıkıntılısınız. Yani sıkıntılı bir süreçtesiniz. Ama ona rağmen bu işi yapabilecek kapasitede misiniz? Kapasitedesiniz belli bir oranda. Demek istediğim o. Bu örneği vermemin sebebi de bu. Evet. Merhaba hocam demiş. Merhaba Pink Pembe. Gelen herkes öncelikle hoş geldi. Sefalar getirdiniz. Merhaba Mehmet. Hocam inkılap hiç olmuyor. Matematiğim bile 17 netlerde ama inkılap olmuyor. Bak şu an senin aslında mutlu olman gerekiyor. Niye biliyor musun? İnkılap hiç olmuyor demişsin ya. Şu anda mesela matematik 17 demişsin. Matematik 5 olmayanlar var. 6 olmayanlar var. Ve emin ol matematiği geliştirmek çok daha zor. Niye? Matematik dersi temel isteyen bir ders. Ama inkılap dersi öyle bir ders değil. Ben inkılap dersini gayet güzel bir şekilde halledebilecekken matematikte şu an sıkıntıları olanlar senin kadar hızlı halledemezler. Çünkü bu matematiğin temeli 5. sınıflara, 6. sınıflara dayanıyor aslında. Hatta 1. 2. 3. sınıflara dayanıyor. Ama inkılapta senin yapacağın şey belli. Sonuçta sözel bir ders ister istemez. Bu noktada sen ne kadar iyi bir şekilde çalışırsan, ya çalışmaktan kastım da şu. Mesela kimisi bu şekilde sözel dersleri dinleyerek çalışmayı sever. Kimisi not alarak çalışmayı sever. Bazen not almak zaman kaybettirici gibi gözükebilir. Ama not aldığında daha iyi anladığını hissediyorsan, daha hızlı ilerlediğini düşünüyorsan, hızlıdan kastım hani gerçekten planlı ve güzel bir şekilde ilerlediğin anlamda diyorum. Yoksa not alarak tabii ki yavaş ilerlersin ama sen not almadan anlamıyorsan notu alacaksın. Yavaş ilerle gerekirse ama emin adımlarla ilerle, tamam mı? Bunu söylemiş olayım. Arkadaşlar hepinizin mesajlarına bakıyorum. Üst üste atmayın. Detaylı olarak cevaplamak istediğim için tamamdır. Yani sen inkılabı bir şekilde halledersin. Yeter ki kendi öğrenme yöntemini bul. Sana tavsiyemiz bu şekilde olmuş olsun.
Emir demiş ki hocam matematik temelim yok. Denemelerde 387 civarı yapıyorum. Diğer dersleri fulluyorum ama matematikte bir soru bile yapamıyorum. Emir, şimdi bir kere ben şunu düşünüyorum. Temelin olmayabilir kesinlikle ama bir soru bile yapamıyorsan aslında burada biraz kendini şu yönden sorgulayabilirsin. Acaba sen gerçekten matematikle bir korkun var. Bence var. Bir yüzleşmen gerekiyor kendinle. Yani şimdi matematik dersi tamam çok kolay bir ders diyemem. Ama gerçekten iyi bir şekilde çalışıldığında yapılabilecek bir ders. Diğer dersleri de olduğu gibi. Ama sen korkarsan ben zaten yapamıyorum yapamıyorum dersen yapamazsın. He, masanın başına oturup da anladığın bir hocadan dinlemediğin sürece yine yapamazsın. Sen bunu hiçbir şekilde dinlemeyip denemeden denemeye matematik sorularıyla karşı karşıya kalıyorsan olur mu hiç? Senin mesela bir düşmanın var. Sen düşmanını görmeden önce, o düşmanla karşılaşmadan önce ne yaparsın? O düşmanını bir tanırsın. Nasıl giyinir? Nasıl bir insan? Nasıl birisi? Nasıl bir silahı var? Değil mi? Yani düşmanının her türlü işte sıkıntısını, sıkıntılı durumunu yani her anlamıyla tanırsın tepeden tırnağa. İşte burada bizim düşmanımız aslında kim? LGS'deki matematik mesela. Senin burada ne yapman lazım? Onu elinden geldiğince tanıman lazım. Tanımazsan da bir anda er meydanına savaşa çıkarsan yenilmeye de mahkum olursun. Bu yenilgiyi istemiyorsan ne yapacaksın? YouTube'dan olur ya da işte okuldaki hocalarından olur. Dersi güzel bir şekilde dinleyeceksin. Sonrasında yavaş yavaş soru çözeceksin. Sonra bu sorularla beraber ilerlediğinde ve denemelerle de bunu pekiştirdiğinde güzel bir ilerleme kat edeceğiz. Tamam mı? Evet, Kurtlar Vadisi Teacher diyor. Yani biraz öyle olduk. Ne yapalım? Yeni gelen arkadaşlarımız abone olurlarsa mutlu olurum. Mesela Osman, abone olursan mutlu olurum. Hocam merhaba. Şu anki denemelerde fende 15-17 net yapıyorum. Eksik konum yok. Genellikle iki şık arasında kalıyorum. Ne yapmalıyım? Şimdi aslında iki şık arasında kalıyorsan da ister istemez bir eksikliğin var, emin ol. Ama artık bunlar böyle pürüz eksikleri. Hani böyle çok böyle büyük olarak konu eksikliği değil. Aslında bunu çözmek daha da zor. Şöyle zor. Hani nokta atışı bir şekilde belki bazen kendi kafandan bunu yorumlayamayabiliyorsun. Diyorsun işte şunu diyemiyorsun. Ya ben hani kalıtım konusunda gerçekten çaprazlamaları bilmiyorum. Çaprazlamayı bilmediğime göre ben bu soruyu yapamadım. Bunu diyemiyorsun. Niye? Çünkü sen konuları aşağı yukarı hepsini çalışmışsın, bitirmişsin.
Bu noktada böyle bir düşünce ortaya çıkıyor. Senin burada yapman gereken ne? Böyle kısa kısa konu tekrarları yapabilirsin. Özellikle iki şık arasında kaldığın kısımdaki konulardan tekrar yapabilirsin. Belki o konuyla ilgili çok ince nüanslar var ve sen bunları kaçırıyorsun. Ama konuyu tam olarak biliyorum sanıyorsun. Ve oradan da soru çıkıyor ve iki şık arasında kalıyorsun. Dikkat et ve denemelerde yaptığın yanlışları yeni denemelere girmeden önce mutlaka bak. Tamam mıdır? Evet, Osman bu şekilde. Yiğit Kerem hoş geldin. Hocam Sinan Kuzu'nun 3. denemesinde 450 yaptım, iyi mi? 449 yaptım, iyi mi? Gayet güzel puan. Evet arkadaşlar, yeni gelenler Sıla, Osman, sonra Yiğit, hepiniz, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim, destek olursanız. Şimdi matematik yapamıyorum, yardım edin demiş Sıla. Az önceki bir arkadaşımıza da yine tavsiye ettim. Videoyu geri sardırıp izleyebilirsin daha sonra, tamam mıdır? Matematikten korkmayacaksın. Birinci adım bu. Bunu söyleyeyim. Gerisinde videoyu geri sardırıp izleyebilirsin. Bir de fende ders alıyorum ama bir türlü fullleyemiyorum. Matematik, Türkçe ve diğerleri full ama fen kötü. Ya fen kötü değil aslında Yiğit Kerem. Sen şey diyen değil misin fenden? Ha, pardon. Şimdi anladım. Karıştırdım. Bir de fenden ders alıyorum ama bir türlü fullleyemiyorum. Ya şöyle hani Yiğit Kerem, ya fullleyemiyorsan ya bunu zaten bir anda fullleyeceğim diye bir şey yok. Niye dersen? Şimdi sen ben şu örneği her zaman veriyorum. Bu yayınlara katılıyorsan görürsün, bilirsin, duyarsın. Şimdi mesela bir dağa çık, dağın mesela en tepesine, zirveye böyle bir adım kala o dağ tam böyle en dik konumundadır. Sen oraya çıkman, tam buradasın ya mesela, buraya gelmen zor. Şuradan başladın yola mesela, hızlı hızlı ilerledin, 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 ilerledin. Ama artık buradan sonra yavaşlıyorsun ister istemez. Burada eğim artıyor, tamam mı? Yani sen 15, 16, 17 netlere geldin ya, artık burada bayağı bir mesela şuradan buradan buraya kadar işte 3 ayda geldiysen buradan buraya kadar da 3 ayda geliyorsun aslında. Fark o. Yeter ki doğru çalış, denemelerde yaptığın yanlışları doğru analiz et ve tekrarlarını güzel yap. Sen de sağ ol Osman. Evet, dikkat atan varsa da ona da yapacak bir şey var mı? Vardır elbette ama biraz daha böyle soruları okurken hani sürekli özellikle Türkçe kısmında böyle 3-4 defa okumayın yani, onu söyleyeyim. Hocam ara tatilin bitmesine bir hafta kaldı, ne önerirsiniz? Evet, ara tatilin bitmesine bir hafta kaldı. Zaten kanalda bir öneri videom var ama ben size şunu söyleyeyim. Özellikle birinci dönemden gerçekten birinci dönemle ilgili ben şu konuda iyi eksiğim var diyorsanız, büyük eksiklerim var diyorsanız hemen o eksikleri kapatıyorsunuz bir hafta içinde. Üzerinde de böyle biraz da olsa soru çözün. Mesela bir eksik konunuzu kapatın, 50 tane soru çözün sadece. Çok değil. Tamam mı? Bu sayede eksikleriniz kapanmış olsun. Haberiniz olsun.
Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Yayına abone olursanız, kanala abone olursanız ve yayını beğenirseniz sevinirim. Hocam LGS 4,5 ay kaldı ve benim deneme puanlarım 350'lerde. Bunu 430 yapabilir miyim? Mehmet, doğru çalışmayla yapabilirsin. Şimdi ben sana yapamazsın diyemem ama %100 yaparsın da diyemem. Tamamen bu çünkü senin çalışmana bağlı. Eksiklerini güzel analiz etmene bağlı. Yani bunlar bir arada olursa yapılabilir. İmkansız değil kesinlikle. Onu söyleyeyim. Evet Kübra, sorabilirsin. Bu arada arkadaşlar destek olursanız, abone olursanız sevinirim. Bir 15 dakika daha yayın yapalım, kapatırız inşallah. Sibel hoş geldin, merhaba. Evet, Sibel de geldi. Sibel müsaitsen yayın yapabiliriz bu arada. Senin çünkü arkadaşlarına vereceğin çok tavsiye var. Onun farkındayım. Güzel tavsiyeler var. Müsaitsen yayına katılabilirsin. Tamamdır hocam. LGS'den sonra buraya gelip başardım diyeceğim demiş Abdullah. İnşallah. Abdullah derken Mehmet yani. Onu da söylemiş olalım. Aynen arkadaşlar, Sibel'in YouTube kanalı var. Şu an az önce yazdı. Abone olabilirsiniz. Sibel'i de takip edebilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyor. Ve maşallah diyelim. Güzel de bir başarısı var ama çok çalışıyor. Gerçekten çok emek veriyor. Yani o kadar verilen emeğin de bir karşılığı olmalı tabii ki. Karşılığında alıyor bir şekilde. Hocam bugün internet gidip geliyor. Yarın yapalım isterseniz. Tamamdır Sibel. Instagram'dan konuşuruz, haberleşiriz. Tamam mı? Ondan sonra yarın seninle bir yayın yapalım. O zaman ben bir afiş gibi bir şey hazırlayayım. Tamam mı? Sana da atayım. Sen de paylaş, ben de paylaşayım. Yarın şöyle güzel bir yayın yapalım. Tamam mı? Bence güzel olur. Tamamdır Sibel. Teşekkür ederim. Hak'tan demiş ki gençler sıkmayın, günlük 2 saat LGS için yeterli. <laughs> Hak'tan sen yarın gel bizim yayınımıza, Sibel'le yapacağımız. Orada arkadaşlarla beraber, hepimizle beraber cevaplayalım bu sorunu. Tabii hedefe bağlı. Yani şimdi senin hedefin çok yüksek değildir. Hiç çalışmazsın. Sınavlardan iyi alıyorsundur. Ortalaman yüksektir. Bir şekilde bir yerlere gelirsin zaten. Anlatabildim mi? Kübra demiş ki şimdi ben demiş. Teşekkür ederim Sibel'cim, sağ olasın. Kübra demiş ki şimdi ben denemeler çözdüm ama yavaş yavaş netlerimde düşüş yaşadım. Ama bayağı bir düşüş yaşadım. Bugün de 62 net yaptım. Yok 52 mi 62 mi 62. Telefon çatlak çünkü. Ve bu çok düşük, ne yapmalıyım demiş. Ya şimdi Kübra ne yapmalısın? Ya çok düşük olarak düşünüp de böyle kendini iyice böyle aşağıya çekmene gerek yok.
Yani düşünce olarak, psikolojik olarak. Ne yapacaksın? Acaba neden ben orada gerçekten o kadar düşük yaptım? Konuları bilmediğim için mi yoksa sorular çok mu zordu? Muhtemelen hem konuları bir tık böyle eksiklerin olabilir, unutmuş olabilirsin. O yüzden konularını güzelce tekrar et, defterinden vesaire. Yine bu noktada eski denemelerinde güzelce analiz et. Yanlış yaptıkların varsa böyle üst üste denemelerde o konuları ayrıyetten özenle bir tekrar yapmalısın. Evet. Ya Sibel bana aşırı samimi gelmeye başladı. Gönül Hoca'dan geldim. Melisa hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Tabii ki bu noktada Sibel zaten iyi bir insandır. Sizler de iyi insanlarsınız. Her biriniz umarım güzel sonuçlar elde edeceksiniz LGS'den sonra. Ve burada yine yayın yapacağız sizlerle beraber. Haberiniz olsun. Ben ses bilgisini 5 ayda bitirdim. Sorun olur mu? Bitirdiysen niye sorun olsun? Sonuçta bitirmişsin yani. Evet. Yeni gelen arkadaşlarım abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir eksik var Beyza yok demiş. Varlık içinde yokluk diyorsun ha. Kübra. Kankin yok demek ki. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi yani bu noktada yarın o zaman ne yapıyoruz akşam? Yarın akşam arkadaşlar hangi gün? Pazartesi yarın değil mi? Yarın akşam Allah nasip ederse Sibel'le, Sibel Ceylan LGS ile canlı yayın yapacağız YouTube'da, ortak canlı yayın, haberiniz olsun. Paylaşımını yaparız zaten. O da topluluk kısmında paylaşır, ben de paylaşırım. Takipte kalın bizi. Ondan sonra güzel bir yayın olur. Haberiniz olsun. Yani bu noktada benim ne kadar size önerilerim olsa da yani bu işin içinde birisinin olması, yani sizlerle beraber bu sürecin içerisinde olan Sibel size çok daha güzel tavsiyeleri de elbette olacaktır. Hocam ben Allah izin verirse büyüyünce savcı olmak istiyorum ama mesela doktorluk gibi fazla bir eğitim var mıdır acaba? Mutlaka var Simay yani. Ama ikisi farklı. Ya ikisi de zor bölüm. Ama hangisi daha zordur desem bence doktorluktur ama bu benim kişisel görüşüm. Yoksa savcı olmak yani önce avukat olacaksın sonra falan o da kolay değil. Ama inşallah olursun. Hocam yarın stüdyo bitmi yapalım. Stüdyo bitmi yapabiliriz arkadaşlar duruma göre. Ama stüdyo bitmeleri şöyle biraz yapmama kararı aldım gibi oldu. Şöyle oldu o da aslında. Ya baktım geçenlerde bir yaptık. Herkes kendi böyle sohbet etmeye başlamış chatte. Damla hoş geldin, merhaba. Bu kez ben biraz sinirlendim. Dedim yani bunu yapmayalım o zaman. Yani sohbet edecekseniz niye yapıyoruz? Yani gerçi çok da önemli değil ama bazen cevap vermem gerekiyor. O zaman herkesin odağı bozulabiliyor. Anladım. Yiğit zaten onu demek istedim ben de ama işte bakalım. Duruma göre bakalım, tamam mı? Yaparsak zaten haberiniz olur. O şekilde ifade etmiş olayım.
Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş sorularınızı yoksa kapatalım isterseniz. Yarın zaten yarın akşam büyük yayınımız var Sibel'le. Biz bunu çok önceden aslında planlamıştık. Yani planlamıştık derken yani Aralık, Kasım ayında mı ne konuşmuştuk? Ve 15 tatilde yapabiliriz diye konuşmuştuk. Evet, yarın akşam Sibel Ceylan'la yapacağımız yayınımıza hepiniz davetlisiniz. Evet arkadaşlar. Ama hocam mesela doktorluk 11-12 yıl sürüyor. Sizce savcılık kaç yıllık olur? Doktorluk 11-12 yıl sürmüyor. Şöyle yani. Şimdi mesela 6 yıl ama sonrasında uzman olmak istersen bir 4 yıl daha falan sürüyor. Ama o ara zaten çalışıyorsun bir yandan. Bir yandan da okuyorsun yani. Araştırmalar yapıyorsun falan. Yoksa 12 yıl olur mu hiç? Doğrudan 12 yıl olsa kimse doktor olmaz. Yani olur da tabii ki. Yani hani çok sıkıntılı bir süreç olur. Evet. Yeni gelen arkadaşlarım abone olursanız, yayını beğenirseniz sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yarın akşam saatini falan topluluk kısmında paylaşacağım. Sibel de paylaşır. Sibel Ceylan'la yarın akşam ne yapıyoruz? O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Büyük bir canlı yayın yapıyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman ne diyorum? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, birkaç kişi daha yazmışsınız. Ben mesajlarınız gitmiş ama. Sevda hoş geldin. Mesajlarınızı görememiştim az önce. Hocam matematik öğretmeni olmak istiyorum demiş. İnşallah olursun. Savcılıkta çok fazla ezber var demiş. Tabii ki de var arkadaşlar. Savcılıkta ezber olur. Tıpta da var. Hocam matematik öğretmeni olmak için hangi bölümleri okumamız lazım? Sevda, matematik öğretmenliği bölümünü okuman lazım ya da ilköğretim matematik öğretmenliği bölümünü okuman lazım. Lise öğretmeni olmak istiyorsan matematik öğretmenliği bölümü. Ortaokul öğretmeni olmak istiyorsan ilköğretim matematik öğretmenliği bölümünü okuman gerekiyor üniversitede. Tamam mıdır? Evet, Sibel Ceylan'la arkadaşlar yarın akşam canlı yayınımız var. Haberiniz olsun. Bilmiyorum, benim ezberim genellikle iyi zaten demiş. Hocam 380 puandan 440-450'lere çıkılır mı? Çıkılır bir şekilde. Sevda sorunu cevapladım. Niye 10 kere yazıyorsun? Senin sorunu cevaplıyorum zaten.
Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz sağ olun. Eslem, evet biraz geç kaldım. Arkadaşlar yarın kimler geliyor o zaman? Sibel bugün yayın mı açmışlar? Tamamdır arkadaşlar. Yarınki büyük yayınımıza gelin. Çünkü iki kişi olduğunda hem daha hani hem onun takipçileri hem benim takipçilerim izleyecek. Tabii onun takipçileri daha çok ama bazen bizim de biliyorsunuz yayınlarda patlama oluyor. İkili bir patlama yaşarsak yarın 400-500 kişi olma ihtimalimiz bile var. Haberiniz olsun. Şimdiden yorumlarınızı okuyamazsak hakkınızı helal edin. He, anladım, tamamdır. Yok kızmam arkadaşlar. Yani haberiniz olsun yani de söylüyorum şimdiden, tamam mı? Zaten ben paylaşım yapacağım onunla ilgili. Biliyorum Eslem, kesinlikle öylesin. Teşekkür ediyoruz yani. Arkadaşlar o zaman hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz yarınki yayınımızda. Çok uzatmayalım. Hoşça kalın. Abone olarak destek olabilirsiniz. Videoların devamını bekleyin. Videoların devamı gelecek. Çok yakında Acun'la yayın geliyor. <laughs> Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Nilgün, aynaya bak Nilgün. <laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Yayının saatini falan topluluk kısmından ben de Sibel de paylaşacak. Hoşça kalın. Tamam mıdır? Arkadaşlar. Sevda dedim ki matematik öğretmenliği için ne yapıyorsun? Matematik öğretmenliği için matematik öğretmenliği bölümünü okuyorsun üniversitede ya da ilköğretim matematik öğretmenliği bölümünü okuyorsun. Matematik öğretmenliği bölümünü okursan lise matematik öğretmeni, ilköğretim matematik öğretmenliği bölümünü okursan ilköğretim matematik yani ortaokul matematik öğretmeni olursun. Tamam mı Sevda? Haydi bakalım. Allah'a emanet, görüşürüz. Sibel milletvekili mi? Herkes ismini söylüyor demiş. Sibel sen tanımıyorsun galiba Mustafa. Sibel'in bir YouTube kanalı var. Az önce de zaten kanala geldi. Yarın da onunla yayın yapacağız. Yaklaşık herhalde 15 bin oldu herhalde takipçisi. LGS sınavına hazırlanıyor o da sizin gibi. Yani onunla bir yayın yapacağız. Onun da takipçisi çok olduğu için tanıyanı da çok oluyor haliyle. O yüzden. LGS vekili diyelim, milletvekili değil de. Tamam mıdır? Rica ederim Sevda. Abone olursan sevinirim.
Olsun, dedikodu yapmayalım İsmail, aman diyeyim bak. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olursanız sevinirim.